Sezer Demir YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, burası Azerbaycan ve Jeosoft beton santrali keos ile aynı, sadece farklı bir güncellemesi var. Bu Jeosoft programı şu an Cengiz İnşaat'ın bütün beton santrallerinde standart aynı, yurt içi yurt dışı. Ve bugün bu program basit aslında. Otomasyonu burada ekran üzerinde. Dahili diğer beton santrallerindeki gibi manuel otomasyon yok burada. Buradan manuel yapıyorsunuz. İşte su, çimento, işte agrega malzemeleri ve tartım bandı, transfer bandı ve ara bunker ve bu boşaltma ve burada mikseri aç kapa işlemi yapıyoruz. Şu an mesela su çekeceğim. Suyu otomatik çekeceğim. Mouse'a basılı tutuyorum. Yukarı sağ klik yapıyorum. Şurada gördüğünüz gibi mouse'u görürseniz burada suyu şu an alıyor. Burada 112, 122. Evet, 500 litre olmadan kapatacağız. Kazana şimdi su çekiyoruz. Bir kazana çalkalama yapacağım. Ve program basit. Buradan siparişi nereye beton üreteceksiniz? İlk önce şuradan sipariş oluşturuyorsunuz. Siparişi oluşturduktan sonra düzelt kaydet diyorsunuz. Kapa diyorsunuz. Buradan da siparişi seçiyorsunuz. Buradan seçtikten sonra da şuradan başlat menüsü var. Başlat menüsünden miksere giriyorsunuz, metreye giriyorsunuz, başlat diyorsunuz. Sonra karıştırma süresi, şurada karıştırma süresi yazıyor. Karıştırma süresi. Şu suyu da bir kapatalım. Aynı şekilde boşaltmayı da sağ klik yapıp bir saniye. Şöyle bastık. Bu şekilde. Buradan karışma süresini yaptıktan sonra burada kamyona boşalt diyor. Yani miksere boşalt diyor. Sonra boşalt iptal. Bu program yani basit, kolay. Reçetelerimiz şurada. Buradan reçete seçimi yapıyorsunuz. Hangi reçeteyi işlem yapacaksınız. Sonra buradan düzeltme yaptığınızda düzelt diyorsunuz. Kapa diyorsunuz. Burada bu şekilde. Burada müşteri oluşturma şurada. Burada kodlarımız var. En aşağı giriyorsunuz. Mesela en son hangi kodu girdiyseniz. Örnek veriyorum. 37 30. Mesela bir daha yeni kayıt yapacağınız zaman 37 31 giriyorsunuz buraya. 37 31. İşte müşteri bilgileri giriyorsunuz. Ondan sonra kaydet diyorsunuz. Sonra kapa diyorsunuz. Aynı şekilde şantiye ve bir saniye şuradan bir daha su çekelim. Ve müşteri raporu buradan. Mesela biz gece gündüz vardiyalı çalıştığımız için burayı 25 yapıyorsunuz. Burayı 07 07, sonra kayıt sorgula diyorsunuz ve buradan şöyle yapalım. 07 yapalım. Kayıt sorgula diyelim ve burada şu ana kadar ürettiğimiz beton. İşte müşteri ve metreküpleri. Bu şekilde. Başka Komple sisteme stop yapıyorsunuz durdurmak için. Sonra işte bu şekilde arkadaşlar. Burada ilave suyumuz üretim anında, üretim esnasında. Şu an eksi 12 ile çalışıyorum. Burada işte eksi artı yapıyoruz. Burası da bu şekilde. Burası da bu şekilde. Başka da programla ilgili diyebileceğim. Burada üretim anında işte mesela tartım bandını boşaltmaz, geç boşaltır. Burada alarm verir. Malzeme akmaz, alarm verir. Başka bir arıza olur, alarm verir. Bundan sonra alarm reset yapıyorsunuz ve gidiyor. Boşalt iptal demiştik zaten. Ev stopu demiştik. Kamyonu başlatmayı. Başka da arkadaşlar bu programda çok kafa yoracak bir şey yok. Zaten her şey belli. Bu şekilde. Evet, panomuza gelirsek. Acil stopumuz. Burada voltajlarımız var. Bu voltajlarımız önemli. Gelen voltajlarımız. Burası mesela 420-430 olduğu zaman santrala zarar verebilir. PLC yakabiliriz. O yüzden bu voltajlarımıza dikkat edeceğiz. Buradan acil stopumuz var. Acil stopa bastıktan sonra acil stop açtığımız zaman eğer ki şu start düğmesine basmazsak işlem onay vermez. O yüzden start düğmesine basacağız ki işlem yapacağız. Santral mikserimiz, fan mikser diyoruz. Bu. Normalde kompresörümüz buradan çoğu santrallarda buradan açıp kapatırsınız ama bizimkiler buradan iptal etmiş elektrikçi. Kompresörünü oradan şey vermiş, sistem vermiş. Bunlar silo filtreleri. Bunlar da hidrolik motoru. Burada başka bileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Panoya gelince burada zaten termiklerimiz var, kontaktörlerimiz var ve ana şartelimiz var kabini. Burada başka da bu bölümde yani şu vibratörler işte motorlar falan zorladığı zaman şunlar şu termikleri atıyor mesela. Termik attığı zaman bakalım ekrana uyarı geldi mi? Mesela buradan termik attığı zaman ekrana uyarı geliyor. Diyor ki mesela şu motor attı termik diyor, termik hatası diye. Şimdi bunları geri kaldırıyoruz tabii ki. Burası bu şekilde. Evet, beyin dediğimiz yani santralın beyni PLC, bütün komut burada, bütün beyin burada. Buradan şu kablo üzerinden arı bizim şu kasamıza geliyor veri ve buradan bu komut bu kasadan arı, bu program üzerinden arı işlemimizi yapıyoruz. Arkadaşlar Jeosoft programı bu şekilde. Yani basit, kolay. Yani bütün programlar kolay da önemli olan otomasyon sistem. O yüzden bu programda çok kafa yoracak bir şey yok. Ekstra sorularınız olursa da yoruma bırakabilirsiniz.